Evet sevgili çocuklar, spor kulübümüzün YouTube kanalında temel teknik videosuyla karşınızdayız. Yağmur hocamız bugün temel teknik hareketlerini sizlere gösterecek. Ben de kısa anlatımlarla buna destek vereceğim. Lütfen bizi çok iyi izleyin ve dinleyin. İlk tekniğimiz biliyorsunuz Apkubi Aremaki tekniği. Apkubi Aremaki alt seviye blok anlamına geliyor. Tabi burada ayak hareketiyle birlikte bunu yapıyoruz. Ve ilk hareketimize başlıyoruz. Hazır, çarıyor. Çaryo'da ayaklar kapalı, yumruklar sıkılı. Könye. Çumbi. Sol ayağımızı bir omuz boy genişliğinde açıp eller yumruk şekilde kuşak hizasında cumbi pozisyonundayız. Sağ ayağımızı geri alarak başlıyoruz. Apkubi Aremaki ilk tekniğimizin adı. 1, 2, 3. Evet, gördüğünüz gibi sağ ayak geride çocuklar. Bakın sağ ayak geride. Sağ yumruk kemer hizasında. Evet, öndeki ayak hangi ayaksa aynı kol yumruk şekilde ayağımıza paralel bir şekilde duruyor. 3, 4, Paro. Teknikleri yaparken tekniği yaptığımız yöne doğru bakışlarımız olması lazım. Lütfen buna dikkat ediyoruz. İkinci tekniğe geçiyoruz. İkinci tekniğimiz Monton Maki. Yine aynı şekilde sağ ayağımızı geri alacağız. Bu sefer küçük adım yapıyoruz ve orta seviye blok hareketi yapıyoruz. 1. Evet, sağ ayak geride gördüğünüz gibi. Küçük adım biraz önceki büyük adımdı ve sol kol aynı şekilde sol ayak önde. 2, 3, 4. Paro, paro toplan anlamına geliyor. Üçüncü tekniğe geçiyoruz. Olgulmaki. Üst seviye blok. Olgulmaki yapıyoruz. 1. Evet, yine dikkat ettiğiniz gibi küçük adım. Ön ayak hangi ayaksa o kol yukarıda, üst seviye blok. 2. Evet, sağ ayağımı öne aldım şu anda. 3. Sağ ayak geriye tekrar. 4. Sağ ayak öne. 5. Bakın sağ ayak bir arkaya bir öne giderken aynı şekilde sol kol yukarı ve sağ kol yukarı şeklinde hareketi devam ettiriyoruz. 5. Aro. Evet, blok çalışmaları bitti çocuklar. Evet sevgili sporcularımız, sevgili çocuklar ve değerli velilerimiz, ikinci videomuzda sizlerle birlikteyiz. İkinci videomuz çirigi yani yumruk çalışmalarından oluşuyor. Lütfen aynı şekilde bizi dinliyorsunuz ve izliyorsunuz. İlk tekniğimizin adı Monton Bande Çirigi. Monton Bande Çirigi orta seviye, aynı el, aynı ayak yumruk vuruşu anlamına geliyor. Şimdi Yağmur hocamız bizim için bu tekniği yapıyor. Hazır, çarıyor.
Könye. Çumbi. Monton bande çirigi. Bir. Gördüğünüz gibi sağ ayağı geri alarak yine başlıyor Yağmur hocamız ve küçük adım sol kol önde. Yani aynı ayak aynı kol anlamına geliyor demiştim tekniğin hemen başında. 2 3. Bakın sağ ayak bir geriye bir ileri gidiyor. 4. Aynı şekilde hangi ayak öndeyse o yumruğumuz önde. 5. Paro. İkinci tekniğimiz monton baro çirigi çocuklar. Monton baro çirigi ters el ters ayak anlamına geliyor. Evet, hazır. 1. Bakın sağ ayak geride ve sağ kol önde bu sefer. Ters el ters ayak neden diyoruz? Sol ayak önde, sağ kol önde olduğu için ters el ters ayak. 2 3 4 5. Tekniği yaptığımız yöne bakıyoruz. Bakışlara lütfen dikkat edeceksiniz. Haro. Üçüncü tekniğimiz yine aynı şekilde monton seviyesi, yani orta seviye yumruk çalışması olacak. Monton dubon çirigi. Tekniğimizin adını tekrar söylüyorum. Monton dubon çirigi. Orta seviye çift yumruk atacağız. Yine sağ ayağımızı geri alarak başlıyoruz. 1. Bakın sağ ayak geride. Yumruklara dikkat. İki tane yumruk geldi. Bir daha dikkat ediyorsunuz. 2. Evet. 3. 4. 5. Aro. Evet, çirigi çalışmalarımız da burada sona erdi çocuklar. Evet sevgili çocuklar, şimdi ayak duruş hareketlerini Yağmur hocamız gösterecek. Ben de sizlere bu teknikleri kısaca anlatacağım. Lütfen diğer videolarda olduğu gibi bu videoda da bizi lütfen iyice izleyin ve dikkatlice dinleyin çocuklar. İlk tekniğimizin adı Apkubi. Yani büyük adım duruşu demek Apkubi. Apkubi tekniğiyle başlıyoruz. Yine sağ ayak geriye bu sefer alınmıyor, dikkat ediyoruz. Sol ayağımızı öne açacağız ve büyük adım şeklinde açıyoruz. Evet, hazır. Çarıyor. Könye. Her teknik öncesi çarıyor könye yapmak zorundayız. Ve hemen arkasından çumbi. Çumbi, ben tekniği yapmaya hazırım anlamına geliyor. Apkubi tekniğindeyiz. 1. Evet, bakın sol ayak açıldı ve sol kol ve sağ kol yanlarda. 2. Ayağı tekrar geri çekiyoruz. 1.
2. Evet, cumbi pozisyonuna geçiyoruz 2'de. 1. Tekniği gösterdik. Eller yanda. 2. Cumbi pozisyonuna geçtik. Evet, şimdi ikinci tekniği yapıyoruz. İkinci tekniğimizin adı Apsogi tekniği çocuklar. Apsogi küçük adım demek, yani yürüyüş adımı demek. Şimdi aynı şekilde sol ayağını öne alarak Yağmur hocamız Apsogi tekniğini bizlere gösterecek. Hazır. 1. Bakın sol ayak önde ve küçük adım. 2. Tekrar geriye çekiyor. 1. 2. 1. 2. Evet, şimdi son tekniğimiz Cucum Sogi. Cucum Sogi sol ayağımızı sol tarafa yana şeklinde açarak yapmış olduğumuz bir teknik çocuklar. Ayak parmak uçları karşıya bakacak. Tekniği yaparken yine sağ ve sol kolumuz kenarlara doğru açılarak blok yapıyor. Evet, dikkatli izliyorsunuz. 1. Bakın ayak iki omuz boyu genişliğinde açık. Sağ ve sol kol yanlarda, yumruklar sıkılı. 2. Tekrar toplanıyoruz. 1. 2. Tekrar toplandık. Yumruklar toplandığın zaman kuşak hizasında. 1. 2. Evet, ayak duruş çalışmalarımız da burada sona erdi çocuklar.